Sene 1943. Bir sonbahar gününde ne yazık ki ben de doğmuşum Gökçe köyünde. Deyin kimim ben, neyim, dünyaya nasıl geldim? Ne günah işledim ki böylesine ezildim. Ben ne gençlik gördüm, ne de bir tek gün güldüm. Her umuda, her eve sürüldükçe sürüldüm. Bir öksüz gibi ezildim, süründüm yeryüzünde. Her günümde bin ahım çıkarken gökyüzüne. Gelen giden vurmuş, bacı kardeş vurmuştu. İlkbaharında gönlüm bir mezarlık olmuştu. Bazen güldüm yalandan, yine de çok gördüler. Bir değirmen taşını başımda döndürdüler. Aman diye haykırdım, duyulmadı ki sesim. Elimde kalan tek şey kırık dökük bir resim. Dalan yol çatı yolu, ömrümün azap yolu. Bu yolda başıma hem kar yağdı hem dolu. Hep ezildim, üzüldüm, hep üşüdüm, hep dondum. Ben ki bu yolda kalıp kalıp buz oldum. Bu yol benim kaderim, kah kısalır, kah uzar. Bakmayın siz yaşıma, tükendim azar azar. Yalın ayak kaç kışı, kaç zemheri yaşadım. Ömrümde bir baharı, yaşasaydım şaşardım. Çabaladım gönlümü, evlek evlek gam ektim. Bir ben bilirim bir Allah, kimse bilmez ne çektim.
Birer birer terk etti, gitti hep yarenlerim. Niye uzattıysam hep, boşta kaldı ellerim. Alın yazımla felek her kumarı oynadı. Sade bedenim değil, yüreğim de kanadı. Darmadağın bir dünya, tarumar olmuş ömür. Garip gönlümde benim hem taş yandı hem kömür. Titreyen dudaklarım el öpmekten kanadı. Günde bin kez ölürken gören beni sağ sandı. Zaten ben her umudu çizip karalamıştım. Her derde durak olmuş, her acıyla yanmıştım. Bir gün sevdim birini, ona meleğim dedim. Ne yazık ki ben ondan nice darbeler yedim. Unutayım mazimi, geçen geçmiştir dedim. Sarıldım kadehlere, şansım onda denedim. Alıp gittim başımı gecenin karanlığına. Bir daha erişmedim günün aydınlığına. Çökmüştü üzerime kapkaranlık bir bulut. Tükendi geleceğim, ne güven var ne umut. Ben ne kışlar yaşadım, bu ömrümde ne kışlar. Buzları çözülmeyen, baharı olmayan kışlar. Her gece içtim düşman gibi sabahlara dek. Kalbimi bin bir yerden parçaladım bilerek. Çaldım kendi kapımı yedi yabancı gibi. Yatağım buz tutmuştu bir buzul dağı gibi. Dost dost diye bastım niceleri bağrıma. Çelme taktılar bana, bu gider ağrıma.
Seneler seneleri kovalayıp da durdu. Ne o yar ahvalin, ne dostlar hatır sordu. Derler ki ananın bahtı, evladın tahtı. Doğru, beni de yaktı annemin kara bahtı. Hak bana bir yar verdi, lakin bana yar değil. Can diye cana sarsam, cana yakın can değil. Oysa sevgiler vardı, ölesiye içimde. Her sevgiye bir kabir kazdılar yüreğimde. Korkarım ki daha da çekecek çok çilem var. Elimden son tutanım olur mu ki nazlı yar? Boş ver yarınları, yarınlarda umut yok. Herkes aldı yerini, bu handa bana yer yok. Keşke veda edecek bir zamanım olsaydı. Ben yerine anam bir taşı doğursaydı. Her mezarda dikilir mutlaka köhne bir taş. Böyle geldi, böyle gidecek Mehmet Şükrü Baş. Böyle geldi, böyle gidecek Mehmet Şükrü Baş.